Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle beraber bir akşam vlog çekiyoruz. Bugün arkadaşımın kanalını tanıtacağım. Yanımda Nehir var.
Nere? Ay pardon, yanlış şaka.
Nehir.
<clears throat> Evet arkadaşlar. Ben Punch Çilek. Nasıl yazın? Ah, Punch Çilek.
Ya ben şey de yapacağım zaten.
Dur bekle. Ama ekranı götürüyorsun. Heh, dur bekle. Adım neydi?
P U N C H Çilek. Çilek yazıyorsunuz.
İlk videom M'si de var.
İlk videom M'si de var, yoksa çıkmıyor.
Evet. İlk çıkan video benim. Altında da kanalım var. Umarım abone olursunuz ve beğenirsiniz. Ya da beğenmezsiniz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşımın anlattığı gibi devam edin. Abone olmayı.
Sikerim.
Nerene?
Sikerim.
Evet arkadaşlar, teknik aksaklıklar oldu, o yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. <laughs> Evet de abone olmayı, beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi günler, abone olmayı unutmayın.